Bir videoyla karşınızdayım. Bugün ise yine yanımda bir arkadaşım var. Onunla birlikte bugün Carl mücadelesi yapacağız. Diğer videoma, Pam mücadelesi videoma istediğim kadar like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. O yüzden ben de bu videonun yenisini çekmek istedim. Ve Carl'la. Yani Carl mücadelesi yapacağız arkadaşlar. Bugün. Evet, hemen yenildim. Çünkü bir şey oldu. Evet, devam ediyoruz ama yeneceğim. Yanımda bugün Aras var. Aras arkadaşım. Çok fena alıyor ya. Ben de hep zıplıyorum ya. Şimdi ultimi attım mı bitti o. Gel buraya, gel buraya. Of. Ben mücadelesinde ben kazanmıştım. Ama ben Carl'dan hiç oynamıyorum. Gerçekten güzel bir karakter değil bence. Carl mücadelesinde kötü olacağımı biliyordum zaten. Ama yine de hala bir umudum var. Öf. Kamerayı kapattım. Hadi. Bak geliyor. No. Ya bu nasıl şans? Çok az canı kalmıştı. Bittin. Ya. Kazanıp duruyor. Allah'ım. Şu yıldızlarına bak. Ama bak ultiyi attım geliyor. İşte bu. Şimdi kaçmam lazım. Evet arkadaşlar. E, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa başka bir oyun söyleyebilirsiniz. Ya da Brawl Stars'ta başka bir e, değişiklik yapmamı istiyorsanız. Şu an ben mi kazandım? Anlamadım. Şu an kameradan facecam'den gözükmüyor ama gülen yüz falan yaptığına göre o kazandı. Hayır. Hayır. Kim kazandı ya? O kazandı. Yenilgi. Tekrardan hazır verdik. Ee, baştan başlıyoruz. Devam ediyoruz. Şu an bir sıfır önde arkadaşlar. Şimdi ortadaki yıldızı aldım. Güzel. Sonra devam ediyorum. Bak bu maç bizde. Bu maçı ben alacağım. Abi nasıl? Geliyor bak. Çok pro oynuyor bence. Evet. Alalım. Hadi. Ultimi de attım mı geliyor bak. Ya o da atıyor işte. Sorun orada. Neyse. Bak bak gülen yüz atıyor. Ama aldım galiba. Evet. Aldım.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoya tamı tamına altı like gelirse yeni bir video sizinle birlikte olacak. İnşallah altı like gelir, beni mutlu edersiniz en azından. Ve yine aldı. Ne yapmam lazım anlamıyorum şu an. elli saniye kaldı. Lan! Uuu! Çok güzel aldım. Şimdi galiba pusmam lazım. Acaba durum kaç kaç şu an? Bilmiyorum. O mu kazandı yine? Hiçbir şey bilmiyorum. Galiba gelmesi lazımdı. Ben önde olsaydım. Bilmiyorum. Ben şu an göremiyorum. Facecam'den de. Ah. Son bir kez alalım bari. Garanti olsun. Hayır. Oo, kaçmam lazım. Kaçmam lazım benim. Oh tamam, güzel. Kim kazandı? Nasıl ya? Yine mi? Allah'ım nasıl kazanıyor? Bu adam Carl mücadelesinde pro. Yenemiyorum. Abi hadi ya. Kendine gel. Bak ortadaki yıldızı da aldı. Böyle bir şey olamaz. Daha pro oynamam lazım. Ve son maç. yüzde yüz yendi. Bari bu maçı alayım da. Çok kötü oldu ya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yok. Yok abi ya. Çok güzel oynuyor. Ya ben böyle Carl'la oynayan görmedim. Hayatım boyunca görmedim. İnanılmaz oynuyor. Ya git. Git be. Lan bari bu maçı kazanayım. Artık facecam'den bakacağım. Şöyle alalım. üç üç tamam. Şu anda durum üç üç. İnşallah arkadaşlar sesim iyi geliyordur. Videoyu sonuna kadar izleyin ve bir like atın. Bir de abone olun. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Abone sayımız on iki olmuş. Daha da fazla yapın ne olur. on ikiden fazla olursa o kadar çok sevinirim ki. Arkadaşlar ben bu YouTube'dan şu an para kazanmıyorum. Para kazanmak için de yapmıyorum. Eğlence için yapıyorum videolarımı falan. Sizin, sizden neden o zaman like istiyorum, abone istiyorum? Çünkü mutlu oluyorum. Like gelince, abone gelince mutlu oluyorum sadece. O yüzden bir like, bir abone olmayı az çok görmeyin. yirmi saniye kaldı bu arada. Acaba kazanacak mı arkadaşlar?
Bari bu maçı alayım. Of ya. Of. Gel buraya gel. Gel alacağım seni gel. Gel. Hadi. Arkadaşlar inşallah sesim güzel geliyordur. Kaç kaç. Bu sefer. Allah. Aa. Berabere. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hep üç maç yapıyorduk. üç maç da oldu. Berabere oldu az önce. Ama bir sıfır yendi beni. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.